Herkese selamlar dostlar. Yeni bir Microsoft Flight Simulator 2024 videosunda sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün Boeing 737 Max'in, yani stok halde gelen Max'in MCDU'su nasıl planlanır? FMC'si nasıl planlanır? Tabletten rota nasıl çekilir? Tabletteki bilgiler FMC'ye nasıl aktarılır? Sizlere bunları anlatmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi herkesin bildiği üzere böyle yerden walk around'luk kısımdan başlıyor yeni simülatör. Tabii içeriye girmeden önce hemen arkadaşlar şunları kaldırmamız gerekiyor bu stok şeylerde. Bunları kaldırmamız lazım. Çünkü uçak o zaman pushback ve taksi hareketlerinde sıkıntı yaşıyor. Özellikle bu şeyleri de kaldırmanız lazım. Bu kırmızı uyarı, remove before flight denilen uyarı, neyi diyorlar bunu bilmiyorum ama şu özellikle bakın pitot tüplerinde, çünkü ND'deki hız değerleriniz falan okunmuyor arkadaşlar. Ona kadar simüle etmişler fakat uçağın düzgün bir uçuşu yok. Canlı yayında da beraber uçmuştuk, bu uçakla uçulmuyor arkadaşlar. Ama yine isteyen arkadaşlar olduğu için bunun FMC'si nasıl kodlanır onu sizlere göstermeye çalışacağım. Bütün dış eklentileri biz buradan çıkarttık abi. Herhangi bir sıkıntı şu anda görünmüyor. Shift C'ye bastım ve kokpit içerisine geçtim sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen uçağımıza şuradan bataryalarımızı açalım. Bir elektriğimizi ufaktan verelim. Emergency light'larımı açtım. Gördüğünüz gibi ground power'ımız available. Ground power'ımızı aldım ve APU'muzu başlatıyorum. Ekranlar geldi. Şuradan hemen Shift 7 ile yukarıya çıktım. IRS'leri now konumuna getiriyorum. Align oldu. Now konumuna getiriyorum. Align oldu. Rotayı görebilmez açısından bunları yapıyorum arkadaşlar. Bu videoda uçuş yapmayacağız. Şimdi tekrar geldim buraya arkadaşlar. Şimdi buradaki tabletten de bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama kolaylık olsun diyorsanız arkadaşlar tab tuşuna bastığınızda tabletiniz size geliyor. Buraya girdiğimizde burası pilotlar için işte performans değerlerimiz, checklistlerimizi oluşturduğumuz bir bölüm olan bir bölüm. Buradan More Apps dedik ve SimBrief Dispatch. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer SimBrief'iniz varsa ki muhakkak hepinizde vardır. SimBrief'ten direkt olarak rotayı buraya alabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim en son şey yaptığım rota burada arkadaşlar. Şimdi tekrardan ben buraya geldim. Pardon.
Flight Planner kısmına geldim. Şuraya bastık arkadaşlar. Şimdi buraya bastığımızda herhangi bir rota gelmiyor. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Şimdi şöyle SimBrief'imizi açtık. Size de göstereyim. Şu aşağı kısımda gördüğünüz gibi Flight Plan Downloads kısmı var. Burada FS 2024, bu yeni bir özellik. FS 2024'e özel bir uçuş planı olarak buraya hazırlanıyor. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Evet, indirmemiz gerçekleşti. Buradan artık işimiz bizim kalmadı. Daha sonra <clears throat> şurada <clears throat> Load and Save Plan kısmı var. Buna tıkladık arkadaşlar. Load from PC kısmına geldik. İndirilenlere bastık. Lima Tango Alpha Charlie Lima Tango Bravo Juliet uçuşumuz. Gördüğünüz gibi burada ayrağımızın gününü ve tarihini de yazıyor. Aç dedim abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rotamız buraya oluşturuldu. 03 right'tan kalkacağız. Halil 1 Tango ayrılışıyla ayrılacağız. 16 left'e ineceğiz. Direkt olarak 16 left'e ineceğimizi bize söylüyor. Burada File Plan with ATC derseniz bu yapmış olduğunuz rotayı ATC'ye gönderiyor sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi buradan uçuş bilgilerimizi girelim. 168 yolcuyuz. Kargomuz da 5000 libre şeklinde olsun. Bunları ben buradan ellemeyeceğim. Buradan ellemeyeceğim. Burada chartlarımız var ama bu chartlar çok kullanışlı chartlar değil. Buradan da yine dediğim gibi ATC ile birlikte uçuyorsanız, stok ATC ile birlikte VATSIM veya IVAO gibi bir platformda uçmuyorsanız buradan doldurabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu send the route to avionics, yani aviyoniklere bu rotayı gönderin, yani FMC'ye gönderin şeyi var. Sekmesi var. Fakat ben bunu yapmayacağım. Direkt manuel olarak nasıl doldurulacağını size göstermeye çalışacağım. Bunu yaptığınız zaman buraya bütün uçuş bilgilerini gelecek. Ama manuel olarak bunu öğrenirseniz herhangi bir uçuş bilgisi gelmediğinde rahatlıkla siz de yapabilirsiniz. Hemen ilk sayfamız geldi. Ident kısmımız işte 737-8 Max, aktif ayrağımız, programı, navdatamız, her şey burada var. Position init. Biz şu anda Ankara'dayız. Lima Tango Alpha Charlie. Gate girmemiz gerekiyor. Fakat gate'i giremiyorum.
Gate'i giremiyoruz. Burası inaktif olduğu için giremiyoruz. Normalde bizim IRS'imiz bu kadar hızlı olmaması lazım. Normalde 7 dakika falan civarında bekliyor ama uçağın bu şekilde yapmışlar. Bir şey diyemiyorum. Normalde buradan next page deyip buradan IRS left ya da right'tan birini seçip şu önceki sayfanın şurada aşağıda böyle koordinatların olduğu boşluk bir yer olması lazım. Oraya yapıştırıp uçağın nerede olduğunu bildirmeniz lazım. PMDG'de bu şekilde ama bunda bu özellik yok. Şimdi rota dedim abi. Lima Tango Alpha Charlie. Ankara. Lima Tango Bravo Juliet. İzmir. 4 Alfa Bravo uçuşunu yapacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi burayı doldurduk değil mi? Şimdi departure ve arrival düğmesine bastım. 03'ten kalkacağım. Şöyle rotamı da ben yine kendim kontrol edeyim. 03'ten kalkıyoruz arkadaşlar. Halil One Tango ayrılışıyla Ankara'dan ayrılacağız. Halil One Tango. Burayı da seçtim and route dedim. Daha sonra sevgili arkadaşlar aktive yapabilirsiniz. Yaptınız. Burada next page diyerek ikinci sayfaya geçiyoruz arkadaşlar. Diğer bacağımız neymiş? UT UT 54 vakum. Bunu da girdik. Execute yaptım. 16 left'e direct vermiş normalde SimBrief bana ama ben direct inmeyeceğim. Buradan hemen varış pistimizi seçiyoruz. 16 left. Şimdi bizim en son yerimiz neydi? Vacuum'du. Vacuum One Charlie'yi seçelim. Execute yapalım ve Legs sayfasına gidelim. Legs sayfasına gittik arkadaşlar. Şimdi şu bir dakika, bununla yapamıyoruz onu. Şunu bir dakika, plan kısmı nerede? Öyle karışık ki bu. Bunu bu plan kısmından normalde yapmamız gerekiyor. Plana geçmiyor. Heh, geçti şu anda. Pardon. Şimdi Leg'den geldik abi. İlk gideceğimiz yer AC44. Hemen şöyle next page KF, bir dakika, bunun tek tek atlaması lazım. Atlamıyor. Ha, şuradan, pardon. Çok özür diliyorum. Step kısmından. Step step geziyoruz. AC 264. AC 265. Böyle tek tek gezerek bir kopukluğumuz var mı rotada? Herhangi bir sıkıntımız var mı? Bunu kontrol ediyoruz. Evet, burada İMR'ye geldik ve burada bir kopukluğumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çizik çizik. Hemen şuradaki en son yeri aldım ve boşluk olan kısma bastım ve execute yaptım ve kopukluğumuz böylelikle giderildi ve İzmir Havalimanı'na inmiş olduk arkadaşlar. Hemen şöyle tekrardan alalım ve tekrar geçelim. Bunları yaptık arkadaşlar. Şimdi uçağın içinde ne kadar yakıt var, ne kadar yolcu var. Biz bunları uçağa girmemiz gerekiyor. Bu uçak özelinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani başka bir uçakta farklı PMDG'de tamamen farklı bir durum var. Bu uçakta uçuyorsanız dediklerimi yaparsınız. Şimdi yolcu miktarımız kaçtı? 165 miydi? Neyse çok sorun değil. Yakıtımız neymiş abi bizim? Block fuel'ümüz 11.450. 11.000, pardon yazamadım. 11.450 olarak şuraya fuel kısmımıza yazdık abi. Kargomuzda 5800 libre yazsak büyük ihtimal kabul etmeyecek. 7400 libre yaptı. Gayet güzel arkadaşlar. Fakat şurada bir sıkıntı yaptı. Bunu da düzeltmek için şuradan pardon, flight performance ve şuraya girmemiz lazım. Buradan girmediğiniz zaman, bak buradan girmediğiniz zaman uçak ağırlık bilgilerini kabul etmiyor arkadaşlar. Bakın buradan girmediğiniz zaman uçak ağırlık bilgilerinizi kabul etmiyor. Buna dikkat edin. Yani FMC bunu kabul etmiyor. Böyle değişik bir şeyi var. Reserve'imizi yaptık. 20 cost index yapalım abi. 32.000 feet'te uçacağız. Burada 32.000 feet'te bizim değerimiz neymiş? Hemen ben size şöyle göstereyim. Rüzgar değerlerimiz. Çünkü bu performans açısından, uçağın performansı açısından önemli değerler. 276'dan 32 knot. 32 knot, bunları girdik. Kaç dereceymiş dışarısı? Eksi 54. Minus 54. Bunu da girdim abi. Transition altitude'umuz 10.000. Next dedim. Next dedim. Flap 5. 5 flap'la kalkacağız. İşte bakın. Demiş olduğum hata burada geliyor arkadaşlar. Demiş olduğum hata burada geliyor. Tekrardan bir kontrol edelim. Evet. Kargoyu bir dakika. Kargoyu nasıl yapmıştık? 7000 7400 civarındaydı. Fuel yani tamam.
Buranın 27 gelmesi lazım. Tekrardan loadladım. 26 yaptı. Şurayı 26 yaptım buradan. 26 yaptım ve trim değerimizi getirdi. Yoksa burada eksi bir değer yapıyor ve uçak bunu okumuyor ve sıkıntı yapıyor. Yani gerçekçi bir şey değil. Ve FMC'miz artık hazır arkadaşlar. Rota planlama ve FMC'ye ağırlık bilgileri ve tabletten bunu buraya çekme yöntemleri bu şekilde arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, videoyu kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Lütfen destekleriniz bizim için önemli. Her gün saat 8.30'da kanalımızda canlı yayındayız. Aklına bir sorun takılan olursa da yorumlara yazabilir. Kendimize iyi bakıyoruz. Yayınlarda ve diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.